Evet, uzun bir aradan sonra herkese yeniden merhaba. Evet diye videoyu açmam gerçekten enteresan. Açıkçası böyle bir şeyler söylemek istiyordum ve zaten uzun zamandır da bir sohbet videosu çekmek istiyordum. Ama bir türlü fırsat olmadı. Kahve molası dedim, ben yine kahvemi yapamadım. O yüzden lütfen kusura bakmayın. Ama içiyorum. Üçü bir arada <laughs> yaptım ve şu anda içiyorum. Şöyle ki az önce Snapchat'te bir video çektim ve dedim ki hani ben bir şeyler söylemek istiyorum. Ama düşünüyorum bunları başkaları da düşünebilirler ve bu da söyleyeceğim şeylerin çok da aslında değerli olmadığını sanki bana düşündürüyor devamında. Ama öyle değil. Ben söyleyeyim, içim rahatlasın, içim açılsın. Geri kalanı hayırlısı. Cümlelerimin saçmalığının farkındayım gerçekten yani. Böyle bir video konu belirlemeden direkt sohbet videosu çekmek de zormuş. Hayatım biraz nasıl gittiğinden bahsetmek istiyorum. 6 gün okulum var ve bu beni gerçekten çok yoruyor. Şikayet <laughs> etmiyorum. Çünkü mezun olduğum gün okulumu çok özleyeceğimi biliyorum. Ama maalesef gerçekten çok yoruluyorum ve bu yorgunluk beni kitap okuma noktasında özellikle çok yavaşlatıyor ve hani ben gerçekten kitap okuyamıyorum. Biraz da gerçi elim gitmiyor kitaplara. Arkadaşlarımı özlemişim, sokağa çıkmayı özlemişim. Hani gerçekten yaz okulu, devamında staj işleri beni fazla yordu. O yüzden biraz arkadaşlarımla da eğlenirken kitapları ihmal ediyormuşum gibi geliyor. Ve hatta burayı da ihmal ediyormuşum gibi geliyor. Ama aslında ihmal etmiyorum. Gerçekten çok yoğun bir program içerisinde olduğum için süreç böyle ilerliyor. Bu noktada sürekli kafamda şu dönüyor. Hani ne yapmalıyım? Hatta geçen gün Oğuz Atay'ın bir alıntısını paylaşmıştı biri. Anı yaşarken hani sürekli ne yapmalıyımı düşünüyorum ve o anı da kaybediyorum mu ifade eden bir alıntıydı. Ve hani gerçekten düşündüm yine yeniden hiçbir şey yapmadan sadece bunu yaparak. Anı yaşarken ne yapmalıyım sorusunu sürekli kendime sormaktan yorulduğumu fark ettim. Çünkü hani resmen beynimde sürekli dönen bir soru silsilesi oluşmaya başladı. İşte kitap okumalıyım, derslerime çalışmalıyım, erken yatmalıyım, düzenli bir hayata geçmeliyim, video çekmeliyim, arkadaşlarımı ihmal etmemeliyim. İşte bu yaşıma bir daha gelemeyeceğim kafası, bilmem neler, onlar bunlar. Yani çok fazla bir hani şunu da yapmalıyım, bunu da yapmalıyım, ya şunu yapayım, hadi şimdi bu olsun kafasına dönüyorum. Elime kitabımı alıyorum, yatağa giriyorum ve hani bir bakıyorum bir süre sonra yapmak istediğim diğer şeylere odaklanmışım. İsteklerim o kadar çok kendilerini aşıyorlar ki yaptığım hiçbir şey beni tatmin etmemeye başlıyor. Ve hani bu noktada gerçekten çok saçma bir ilerleyişe giriyormuş gibi hissediyorum kendi hayatımı. Bu da beni üzüyor. Şu anda anlattığım şeyden bir şey anladınız mı bilmiyorum. Ben bir sonuca varamıyorum. <laughs> Bunları sürekli düşünerek. Sonra aklıma az önce yine bunları düşünürken, çünkü hani artık yatarak bu işin olmayacağını fark ettim ve masanın başına geçtim. Kahvemi yaptım. Hani dedim kesinlikle bu defa istediğim şeyi yapacağım. Hani bir şey bulacağım ve onu yapacağım. Hani ona odaklanacağım. Beynimi boşaltmaya çalışıyorum. Çünkü başım doluyken gerçekten yapamıyorum ve bazı kitapları Başımda olurken asla anlayamıyorum. Ders çalışamıyorum. Çünkü ders çalışırken bir yerden bir bakmışım ben kopmuş, başka bir şeyler yapıyorum falan. O yüzden artık beynimi boşaltıp yapacağım şeye odaklanmaya çalışmaya başladım. Bu da sonuç vermedi <laughs> çünkü şu anda video çekiyorum. Hiç planda yoktu. Hani hiç yani bugünkü planımda asla olmayan bir şey. Ve şu anda bizimkiler içeride yemek yiyorlar. Ben dedim ki hayır, ben video çekeceğim. Videodan sonra yerim. Plansız enteresan bir olay oldu. Umarım sizi sıkmam ve sonunda birazdan söyleyeceğim şeylere kadar beni dinlemeye tahammül edebilirsiniz. Video çekmeye tam başlama noktasında aklıma şöyle bir şey geldi. 12. sınıftaydım ve hani dershanemizin müdürü böyle ara ara bize motivasyon toplantıları falan yapardı. Böyle gelirdi, moralimizi yükseltirdi falan. Bu aralarda bir gün geldi ve bize şey dedi. Şu an sınava hazırlanıyorsunuz. Bu çok önemli bir sınav. Evet, bunları duymaktan sıkıldınız biliyorum. Ama bu gerçekten çok önemli bir sınav ve siz bütün motivasyonunuzu, bütün hayatınızı şu anda buna odaklamak zorundasınız. Ben size eğlenin, oyun oynayın, gezin, tozun demek istiyorum. Ama bunları yaparken aklınızda sürekli şöyle bir soru işareti olacak. Ya evde durup ders çalışabilirdim. Ya bugün de şunu yapabilirdim. Bugün de bunu yapabilirdim. Bu kadar saatte bunu yapmasam olurdu. Yani sürekli beyniniz bir ikilemde olacak. Böyle olduğu için ne tam %100 kendinizi gezmeye, eğlenmeye, oyun oynamaya vereceksiniz, ne de gelip ders çalıştığınızda gerçekten %100 tatmin olacaksınız. Bu noktada hani düşündüm. Gerçekten oyun oynarken, ki o dönemde öyleydi. Ben dizi izlerdim oyun oynamaktan ziyade. Hiçbir dizinin tamamında böyle kendimi ekrana verdiğimi hatırlamıyorum. Hani çünkü sürekli gerçekten yani gitsem mi, ders mi çalışsam, İşte bu diziyi sonra da izlerim kafası dönüyordu. Şu anda da hayatımda sürekli bir şeyleri, yani bunu sonra yaparım, şimdi şunu da yapsam olur. Bunu da sonra yaparım, aslında şunu mu yapsam düşünceleri dönüyor. Ve hiçbir sonuca bağlanmıyor. En son giriyorum yatağa, müzik dinliyorum, bir şeyler izliyorum ve yatıyorum. Hayatımda asla sonuca varamadığım tek şey bu. Çünkü sürekli isteklerim ve yapmam gerekenler çatışıyorlar. Ve bu çatışma gerçekten çok saçma bir yere gidiyor. Şu anda hayatım işte bunun üstüne kurulu. Ama kendime bir tablo yaptım. Dayanamadım çünkü artık. Böyle bir aylık çizelge gibi bir şey oldu. Şimdiden yarısından <laughs> çoğunu doldurmuşum. Ki vizelere ayırdığım haftada var maşallah. Hepsini doldurmuşum. Çok güzel. Hiç boş anım yok. Araya bir iki tane kitap sıkıştırsaydım <laughs> keşke. Ama yine de benim için en azından hayatımı düzene sokmak anlamında biraz işe yarar diye umuyorum. Ve bu noktada size bazı sorular sormak istiyorum. Çünkü fikirleriniz benim için çok önemli. Siz böyle hissettiğinizde ya da öncelikle siz böyle hissediyor musunuz? Bir tek ben hissetmiyor olmalıyım. Siz böyle hissettiğinizde neler yapıyorsunuz? Böyle kafanız gerçekten çok dolu olduğunda bir şeyler yapmaya çalışmak isteyip ama aynı zamanda başka bir şeylerle uğraşmak istediğinizde hangisini yapmaya nasıl karar veriyorsunuz? Gerçekten çok merak ediyorum. Bu yüzden yorumlarınızı ve önerilerinizi sabırsızlıkla bekliyorum.
Ve son olarak size birkaç ufak bilgi vermek istiyorum. Bu hafta sonu Gizem'le birlikte TÜYAP için bir kitap alışverişi önerisi ve bizim kendi kitap alışverişi listelerimizi videolarını çekeceğiz ve bunu sizinle paylaşacağız. Umarım sizin için faydalı olur. Bizim listeler dolmaya başladı. Gerçekten bunların hepsini alırsam sanırım fuarda kazandığım bütün parayı bunlara vermem gerekecek. Ama hayırlısı olsun. Yapacak bir şey yok. Elimiz gidiyor. Hele ki bu ara Marcel Proust'a taktık kafayı. Sanırım onu seri olarak alacağız. Hani hangi ara okuruz ne olur bilemiyorum ama dursun istiyoruz. Böyle elimizin altında dursun. Size de böyle bir istek olmuyor mu? Hani bugün Fufu'nun şöyle bir sözünü okudum. İnsanların kitapları değil, kitapların insanları seçtiğine inanırım diyor. Aslında bir yerde öyle. Çünkü evet kaç yüz tane kitabınız oluyor ama eliniz o gün hiçbirine gitmiyor. Bir gün sonra hiç aklınızda olmayana gidiyor. Onu okurken aklınıza hiç olmayan bir kitap geliyor ve eliniz ona gidiyor. Bazen aynı anda 4 tane 5 tane kitap okuyorsunuz ama o sabah uyandığınızda 6. kitaba başlama isteği içinize doğuyor. Hani bu noktada aslında kitap alışverişlerine çok fazla bir şey diyemiyorum. Ben almamak için kendim özen gösteriyorum. Hani elimdekiler bitsin kafasında olmaya çalışıyorum. Ama maalesef ben bile artık duramıyorum. Elim gidiyor yani bir şekilde. Umarım listelerimizi beğenirsiniz. İçinde sizin de istedikleriniz vardır ya da incelemeye başlarsınız ve ondan sonra almak istersiniz. Şimdilik bu kadar. Çok uzatmayayım. Zaten çok fazla uzattım ve kafanızı karıştırdım. Farkındayım. Böyle sohbet videoları istiyor musunuz bilmiyorum ama sanırım ben çekmeye devam edeceğim. Çünkü şu sıra gerçekten kitap okuyamıyorum ve kitap yorumu çekemediğim için kanala video yükleyememek beni çok üzüyor. Bu noktada şu an için en azından böyle bir çözüm buldum. Umarım beğenirsiniz ve istersiniz siz de. Şimdilik bu kadar. Videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Gerçekten ben konuştukça bu sallanıyor. <laughs> Masaya vurma.